Efendim, Bir Bir Şey Diyeceğim programına da hoş geldiniz. Öncelikle ekran başındaki sevgili seyirciler, tabii ki monitörleri başındakiler, YouTube izleyicileri, artık Z Talk'ta Bir Şey Diyeceğim zamanı şu an itibariyle geldi. Soyadı bizim alkışlarımıza uygun biri. Kendisi oyuncu, paya, pala bıyıklı, bazen dayı, bazen hayyam, bazen ne olduğu belli olmayan bir sufi. Ama kendisi Türkiye'nin en yetenekli oyuncularından biri. Saçlarına, sakallarına ak düşmüş. Alkışlarınızla geliyor efendim. Bülent Alkış geliyor. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Etrafı devirmeyelim değil mi? Buyursunlar. Arkadaş adam geldiğinde heyecanlanıyorum ya. Şu hizmetimi de size sunmak isterim.
Çok teşekkür ederim. Çayınız var mı?
Ne demek? Çayımız da gelecek efendim.
Tamam.
Ee, parasını ödediğiniz müddetçe bizde her şey geliyor.
Tabii ki.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Programın formatı gereği biz çok hızlı başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Şimdi belirli olduğum, ya belirlemiş olduğum, şahsen kendimin seçtiği <laughs> haberler var. Bu haberlerle ilgili yorumlarını rica edeceğim. Gelsin. Van'da yaşayan bir amcamız çenesinde Mercedes'in logosuna benzeyen bir çukur olduğu için firmadan hediye otomobil istemiş. Sen bu talebi alsan ne cevap verirsin? Ve vücudunda böyle bir şeye benzeyen amblem şeklinde bir iz var mı?
Ben firmaya derim ki bakın eğer vermiyorsanız arabayı değiştiriyorum logoyu. Başka bir firmayla görüşeceğim.
Helal.
<laughs> Ee, ben de yerli otomobil şey var.
Var.
Evet, Mercedes'inki yok.
Otomobil. Ha.
Otomobille ilgili bir logo var.
Süper abi. İster misin? Verirler mi sence sana bunu?
Yok, orada gösteremem çünkü.
Oo, o kadar şey. Devam. Peki Antalya'da genç bir kardeşimiz kavga ettiği bir şahsı önce bıçaklamış, ardından da tampon yaparak kan kaybetmesini önlemiş. Ambulans gelene kadar da onun başında beklemiş.
Keşke yapmasaymış.
Manyak. <laughs> Geçtik. Brezilya'da bir kadın annesinin diktiği bez adama aşık olmuş ve evlenmiş. İki ay sonra da hamile olduğunu açıklamış ve bez adamdan bir çocuğu olduğunu söylemiş. Sence nasıl bir hastalık bu?
İçinde biri var bence onun. Kandırıyorlar kadını.
Bez adamın var değil mi kesin? Helal.
Ah, gidince kadın gidince. Oh, çıkarın bezleri.
Sence ya sevgilisini böyle gizlemiş olabilir mi?
Olabilir.
Mantıklı. Abi açtın kafamı açtın ya. Gerçekten <laughs> kafamı açtın. Bunu değerlendirelim bence, biz yapalım bir ara.
<laughs> Bez adam.
Abi son izledin mi? Kanalda B C dersi veren bir ablamız çıktı.
Aa evet.
Evet.
Gördüm ben onu.
<laughs> Bizden biri. Ne kadar bizden gördün mü?
Ya kapı kapı var. Biri yatıyor.
Kapı var. Evet.
Ben yatana çok şaşırdım. O niye yat e, yatıyor birisi de orada.
Ama yatandan hiç kimse bahsetmiyor.
Yani böyle e, hepsini gördük.
Evet.
Necasetten taharet.
Her şey.
<laughs>
Ayağa kalktı, kurulandı, ellerini yıkadı. Her türlü faaliyeti yaşadık. Ama konuyla alakalı hiçbir şey alamadık. Ne diyorsun?
Ben orada şeye de çok şaşırmıştım. Sunucu hanımın sessiz olun, duy- sessiz olun demesine. Yani gerçekten yapılacak zannettim ben bir an.
<clears throat> Sessiz ol.
Hani sessiz olun.
Sessiz olun, kaçmasın. <laughs> Kaçmasın.
<laughs> Sessiz olun. Ama e, bayağı başarılıydı ya.
Ya ne diyeyim? <laughs> Helal. Abi hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk.
Vallahi şeref verdin geldin ya.
Teşekkür ederim. Ben çağırdığınız için çok mutlu oldum.
Çok mutlu oluyoruz. Ee, estağfurullah yani e, en hızlı gelecek olan sendin, o yüzden <laughs> seni çağırdım.
Hızlısın ya, üstüne konuştum. Ev yakın diye mi?
Yok hayır, e, bizi kırmayacağını bildiğimiz için.
Ha eyvallah.
Eyvallah. Biz böyle birbirimizi ağırlayacağız muhtemelen.
Tamam.
<laughs> O zaman ben seni biraz sahnede çalışırken görmek istiyorum. Bir tane bizim videomuz var, dans videomuz. Gelen her konuğumuzdan bunu rica ediyoruz. Bir, bir gösterelim önce.
Yapmak konusunda mı?
Yapıp yapamayacağını sonra görürüz.
Two of them together, man, I watch me all night. Down on the ground, me make it bounce, what a sight.
Bounce up, make it bounce up, make it bounce up, bounce up, make it bounce up, make it bounce up, bounce up, make it bounce up, make it bounce up.
Ama iyi buldum.
Nasıl buldun? Dansı nasıl buldun?
Maşallah.
Dans. <laughs> Dans nasıl dans?
Dansı yakışmış.
Dans yakışmış. Dans e, e, ablamız değil, yengemiz değil, bacımız hiç değil. Ne bu abi?
Yani güzel, cilveli bir kızımız <laughs> diyeyim, ne diyeyim?
Ya böyle dans edebilir misin?
Hayır.
Benzerini yapabilir misin?
Ee, eğer bir işte ben, benden bu istenir ve ücreti verilirse çalışırım. Bak çalışırım.
Çalışırsın.
Ha şu kadarını yapamam çünkü o çok feminel olur.
Ha yok, evet.
Ha bunun erkek versiyonunu yaparım. Bak ne dedim?
Para verilirse.
İş, evet işim bu benim.
Yani an, anlıyorum.
Karakterim derim.
Evet.
Ciddi konuşuyoruz artık. Bir de buna ücret aldım.
Abi şimdi programdayız biz. <laughs> Bu ücret kısmı biraz rahatsız ediyor bizi. Hani tabii.
Öyledir ama yani o zaman konsantre olursun.
Ha, vermeyince ben şimdi burada yapmam diyorsun ya.
Yoksa olmaz abi. Hayır yap.
Anlamı yok. Şeyden dolayı.
Ne yani?
Cash. Ee, ne kadar oynarsın? <laughs>
Şimdi dansına bağlı. Şunun komplesi mi olacak? Sen <laughs> hepsi mi yoksa belli hareketler mi?
Abi ne kadar verirsem ne kadarını oynar.
Şu mu? <laughs> Bak şunu işte peşinde şunu yaparım. Paranın devamını yatırdığımda şunu da yaparım.
Dayı abi, abi pardon.
Abi.
Abi sana çok dayı diyorlar ama ya.
Bu işi, o işi çok sevmişti herkes. Oradan bir kaldı dayı.
Hı hı.
Dayı sevilir. Onu zaten belki konuşmuştuk daha önce ama dayı Türkiye'de sevilen e, bir hem sıfattır hem karşılığı da vardır.
Evet.
İçini dolduran insanlar, bu dayı sıfatının içini dolduran insanlar hayatımızda çok özeldir.
Kesinlikle öyle. Abi az önce dedin ya ben parasıyla yaparım diye.
Evet.
Kaşeni söylersen euro bazında <laughs> verebilirim.
Ha ben Türk parasıyla olursa <laughs> yapmayacak ya dayı.
Bozdurunca Türk parası bu kadar <laughs> bu kadar falan oluyor Türk parasıyla.
<laughs> Ha?
Vereyim mi? Vereyim mi?
Yapmayacağım.
Vereyim mi?
Ya ver ama yapmayacağım.
Yapma. Ve... <laughs> Abi senden abi şöyle şey yapayım da kimse gör kimse görmesin.
Bulunsun düşüneyim. Bakayım. Koklayacaksın ya bunları. Ha şu arka
<laughs> Güzel mi? Koy abi cebine koy, kimse görmedi, cebine koy. <laughs>
Saymadım bak.
Hiç sorun değil abi.
Say.
Bizde yolda bulsan soy, say, soy dedim ya. Say derler ama hiç sorun değil. Evet, Z Talk'ta yine beraberiz. Programın bitmesini istemediğim e, konuklardan birini ağırlayınca program çok keyifli geçiyor ama biz siz yokken neler konuşuyoruz bir bilseniz aklınız aklınız kaçıyor. Kaça, kaçıyor aklınız. Aa, ya abi çay içiyorsun karşımda ya. <laughs> Afiyet olsun. Abi şimdi programın çok tatlı bir köşesine geldik. Biz burada sana soracağım şeyler karşısında bir hı hı diyeceksin, bir ı hı diyeceksin. Ama her ikisinden de birer kez söyleyebilirsin. Anlaştık mı?
Hmm.
Yani şöyle örnek vereyim sana, hemen başlayayım. İşte Cem'in senin koluna girmesini ister misin? Hı hı dersen ikinci cümlemde hı hı deyip ı hı demen gerekiyor. Anlatabildim mi?
Hı hı deyip hı demem gerek.
Evet, yani ya hı hı'yı kullanacaksın ya ı hı kullanacaksın.
Tek.
Tek hakkın var.
Tamam.
Hadi bakalım gelsin. Cem'in seni kışkışlamasını ister misin?
Hı hı.
Evet. Cem'in seni alkışlamasını ister misin?
Hı hı.
Ha diyeceksin. Hı hı değilsen hı diyeceksin.
Dur, beceriksiz konu.
Tamam. Estağfurullah. Hı hı dedin ya, arkasındaki cümleye hı hı deme şansın yok.
Anla, okey, tamam.
Evet, başlıyorum.
Ben de ilk şeye tuzağa düşmeyeyim diye hı hı ile var.
Evet ama yemezler.
Evet, yemedi.
<laughs> Evet, başlıyorum.
Kaldım. Evet.
Cem'in seni kışkışlamasını ister misin?
Mm-mm.
Hı.
Ya, <laughs> ha.
<laughs> Onu da yapmıyor. <laughs> Peki Cem'in seni alkışlamasını ister misin?
Hı hı.
Helal. Cem'in şakaklarını ovmasını ister misin?
Hı
Cem'in bıyıklarını ısırmasını ister misin?
hı.
<laughs>
Ha, işte bu. İşte bu.
Adamın beklediği buymuş değil mi yıllardır? <laughs> Devam. Cem'in sana siyah nokta maskesini yapmasını ister misin?
Hı.
Cem'in seni maskeli baloda öpmesini ister misin?
Aha.
<laughs> Bir daha yapsana onu. <laughs> Yapsana bir daha. Cem'in seni maskeli baloda öpmesini ister misin?
Aha. Ay, ay.
<laughs> Pis adam ya. Devam. Cem'in sana Ege'de zeytinlik almasını ister misin?
Aa.
Ya hadi lan.
Sıralı gidiyoruz ya.
<laughs> Peki.
Dur oğlum, onu kaçırma. Acayip konsantrasyonum var şu an.
Tamam. Bak bir daha soruyorum.
Ben soruyu dinlemiyorum. Sadece şey orada. Kendi kısmımda salak duruma düşmeyeyim.
Ben bir daha söylüyorum.
Evet.
Cem'in sana Ege'de zeytinlik almasını ister misin?
Aa, doğru gidiyorum bak.
Peki Cem'in senin göbeğinden zeytin yiyip ekmek banmasını ister misin?
Hı hı.
<laughs>
Doğru gidiyorum.
Çok doğru gidiyorsun. <laughs> Oh, Cem'in sana taze demlenmiş çay içirmesini ister misin? <clears throat>
Aa.
Cem'in hararetini alır diye seni Beykoz'da bir çayda yüzdürmesini ister misin? <laughs>
Aa. Aa.
Adamın yaptığı <laughs> adamın yaptığı bütün matematik iptal.
Aa, değil mi? Aa.
Abi böyle mat- tersten başlayalım istersen ya.
Olmadı abi, bir yerde yine bize geliyor.
Ya bu ne abi ya? Ya yemin ediyorum hiçbir şey.
İhale bizde kaldı.
Ya bu, bu olmaz bu, söyleyeyim ben sana ya.
Evet.
Al.
Allah'tan başka yerlere gitmedi mevzu.
Daha nereye gidecek abi ya? Bıyıklarını ısırttın bana ya. <laughs> Arkadaş böyle bir şey var mı ya?
Ben iyi niyetle bakıyorum.
Bıyık ısırtmaya. <laughs> Ya sen...
Altta hep iyi niyet bulmaya çalışanlar var ya.
Evet ya, göbeğinden zeytin yiyeceğim, ekmek banacağım, iyi niyetli olacağız.
<clears throat> Canı çekmiş, ne yapalım?
Göbekten.
<laughs> Olabilir.
Arkadaşlar biz ne kaybediyorsak bu iyi niyetimizden kaybediyoruz. Yani canı çekmiş su içerse <laughs> böyle üstüne. Arkadaş ya adam öldürdü beni ya. Allah'ım ya Rabbim. Şimdi ah. Abi bizim bir bir şey diyeceğim testimiz var, <laughs> tamam mı? Bu testte senin ne kadar deli olduğunu, ne kadar bir şey ya bir şey diyeceğim çünkü salak bir program.
Tamam.
Ya ya manyak, hani kendi içerisinde bir mantığı var, bir mantalitesi var ama yani az önce senin kurduğun mantıkla aynı. Hani altında iyi niyet aramak gibi. Ha, o yüzden de sana bir te- yok.
Yok, iyi niyet yok altında.
<laughs> Hiç. Ya ha.
Arayans'da bir saflık var yani.
Pisiz yani.
Buraya gelmiş yani.
<laughs>
Saf saf, <laughs> evet bıyığımı ısır, <laughs> göbeğimde yemek ye.
Pisiz. Yok abi. <laughs> Pisiz aslında yani.
Evet.
Şimdi senin ne kadar pis olduğunu test edeceğiz, tamam mı? Ne kadar bizden olduğunu.
Hadi bak. Bir şey vereceğim. Aman bir şey diyeceğim. İkinci konu, <laughs> ikinci ismi değil mi? Programın ikinci ismi. Bir şey vereceğim.
Programın ismi değil, bir şey vereceğim.
<laughs> Bir şey vereceğim.
<laughs> Ne yayından sonra.
Dur bak ne vereceğim.
Yayından sonra. <laughs> Ya kahve içeceğim, püskürteceğim, içemiyorum arkadaş ya.
Bak ne vereceğim.
Gelsin peki.
Evet, yapıştır.
Evet, yapıştırıyorum.
<clears throat>
Ağzım, evet ya da hayır diyeceksin.
Ağzım mı?
Do evet.
Buna bir dakika abi.
<laughs> Hayır, daha bir başlamadım.
Bak çok riskli ağız.
Hayır, çok, hayır, hayır. Çok masum. Evet ya da hayır diyeceksin. Tamam mı? Başlıyorum. <laughs> Evet ya da hayır abi, bu kadar basit. Korkma.
Ağzına bir şey vereceğim.
<laughs> Hayır.
<laughs> Hayır değil.
Hayır.
Senle başladık.
Ha.
Senle başladık Cem. Hadi bakalım buna da cevap ver.
Hadi. Ağzımı ve ellerimi sildiğim ıslak mendille en son ayakla, ayaklar, ayakkabılarımı silerim. Okuyamadım ya. Evet ya da hayır.
Ha, ha, hayır.
Hayır. Geçtik. Birinin eline kolonya dökerken sadece şişeyi ters çevirmem, sımsıkı sıkıp kurşun gibi fırlatırım.
<laughs> Bir kere yapmıştım.
Evet, kabul ediyorum bunu.
Aa böyle oluyor hemen.
Heh.
Ay getir deliğini.
Evet.
Kolonyanın deliğini. <laughs> Ya seni abi ne desek bir herif.
Bu, bu ne bu? Bu ne bu? Bir şey vereceğim. Yok ağız, yok delik. Tövbe yarabbi. Devam. Simidin tabakta kalan susamlarını almak için dilimle ıslattığım parmağımı kullanırım.
Evet.
Evet.
Ne yapacağım?
<laughs> Devam. Süpürmeye üşendiğimde tozları halının ya da koltuğun altına saklarım.
Hayır.
Hayır. elli T L'ye kripto para alıp altmış T L olduğunda hemen çekerim.
Hiç o işe girmedim ama çekerim.
Evet, deli. Elektrikli süpürge fişini içine toplarken çekip çekip geri bırakarak süpürgeyi evcilleştiririm.
Öyle şeylerim var.
Evet. Sabah kalkmam gereken saatten yarım saat öncesine alarm kurup o yarım saati keyif uykusu ile uyurum.
Yok.
Hayır. Evde tek olduğum zamanlarda saksıdaki çiçeklerimle konuşup onların yapraklarını tek tek okşarım.
Hayır.
Hayır. Mangal yapılırken ateş başında ben durup etin yarısını orada yerim.
Eti yemem ben dururum ama sonra da kömür çarptığı için götürürler beni. Başıma da geldi. Uzun süre kaldığım için ben dedim ya, ya çok kötü hissediyorum. Acile gidildi yani. Bir karbon zehirlenmesi, yani ölüyormuşum. <laughs>
Bey amca.
İş sevgisi <laughs> ne diyeyim?
<laughs> Bay amca et yemiyorsan mangal başında ne yapıyorsun?
Ya işte servis yaparken.
Ha, ha anladım. Ee, buna yarım artı. Bu da yarım artı.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Peki dişimi fırçalamadan önce macunu sürdüğüm fırçayı ıslatırım ki macun ağzımda daha iyi köpürsün.
Bazen.
Evet. Peki sayıyorum.
Maybe.
Evetleriniz bir, iki, üç, dört, beş, altı evetle bir şey diyeceğim olarak çok deli bir adam olduğunu kanıtlamış oldun bize abi.
Oldu mu? Çok şükür.
Evet abi, bir şey sen de bir bir şey diyeceğim sen. Alkışlar. Alkışlar, adam ruh hastası. <laughs> Deli. Yapacak hiçbir şey yok. Ama abi sen konservatuvar mezunusun, İzmir mezunusun. Bunu biliyoruz.
Evet.
Çok iyi bir oyuncusun.
Estağfurullah.
Oh, evet öyle. Şimdi senin taklit yeteneğinle ilgili bir şeyler soracağım ama birini taklit etmeni istemeyeceğim. Sadece göstereceğim şeyin nasıl ses çıkarttığıyla ilgili bilgine başvuracağım.
Hadi bakalım.
Okey miyiz?
Denemeye çalışacağım.
Denemeye çalışalım. O zaman ekranlarda lütfen ilk sesini çıkartabileceğimiz sesi nasıl olacak şeyimiz e, gelsin. Şimdi bu ne?
<clears throat> Ee, maymun.
Makat maymunu mu bu?
Evet.
Mak
Makak. Makok muydu?
Makat. <laughs>
Mokok. Mokoko.
Ben mokoka abi, ben maymunun türünü bilmiyorum şahsen.
Tamam.
Ama sadece maymun olduğunu biliyorum.
Tamam.
Çıkarttığı, şu an yerkenki çıkarttığı sesin nasıl olabileceği konusunda senden fikir istiyorum.
Dublajını yapıyoruz yani.
Evet.
Gitti yalnız. Ben o başını görmedim.
Başını gösterin.
Hans.
Bülent Bey'e başını gösterin.
Evet. Başını göstereceğim.
En başından, o ovadan alalım Bülent Bey'inkini. Maymunun doğuşundan istiyorum.
Ha, geldi. Hans. Kapışık. Aşkı.
<laughs> Aşk.
Hırışkı.
Aşkla yiyorum.
Hırışkı. Hans.
Ee, acıktık sanırım. <laughs> Diğeri gelsin. Kabul müyüz?
Olabilir.
Bence kabulüz bu.
Selami. Sen yedin mi lan?
Ya şunun güzelliğine bak ya.
Çok güzel yiyor ayrıca.
Afiyet olsun babacığım.
Bunların şey amarula yiyip böyle yan yan gidenleri var biliyorsun değil mi?
Ne yiyenleri?
Amarula bitkisini yiyorlar.
Amarula ha şey biraz evet rahatlatıyor onu hayvanı.
Alkol var içinde. Oo, ondan sonra filler miller böyle.
Ee, şeyler de öyleymiş abi, biliyor musun? Ee, koalalar. O yüzden sarılıp tabii onlar da yediklerini aa, tabii tabii düşmemek için.
Ha, ottan dolayı mı oluyormuş? Ağaca iyice sarılıyor ki düşmesin diye. Yine yedik ya.
<laughs> Sürekli abi sabitiz abi.
Aa.
<laughs> Bütün dertleri oymuş.
<laughs> Böyle. Bence abi şey de yiyor. O çok yavaş giden var ya, sit vardı hatta.
Kim yiyor? Ha, dünyanın en şey hayvanı.
Evet. O, o da belki ondan olabilir.
Onu araştırdım abi, o hiçbir şey yemediği için öyle. Açlıktan hareket edemiyormuş.
Şeker düşük, tansiyon düşük.
Ha, düşük.
Değil mi?
<laughs> Sürekli öyle, ondan yani. Diğeri gelsin.
Ya. Yavrularım, yavrularım. Oo.
Oo, ne bu? Bu ben. Anam.
Ne balığı?
Ee, damla balığı abi bu.
Damla balığı.
Damla balığı.
Böyle duruyor değil mi?
Abi ben ilk kez, ikinci kez gördüm. Bunun nasıl durduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Ya burnuyla mı duruyor?
Tiyatro maskı gibi bak.
<laughs> Bu para verilip yaptırılmış bir şey yani.
Ha?
Her şeyden ya memnuniyetsiz değil mi balık?
Evet, memnuniyetsiz bir şey.
Yine mi deniz? Benden ızgara olmaz.
Güzeldi.
Rakıyla için beni. Yiyin.
Bu karada, karada herhalde ya. Karada memnuniyetsiz.
Tatsız bir, yani tatsız duruyor ne bileyim.
Aa, bunu yer mi?
Sası. Hı?
Bu, bunu yer misin abi? Roka eşliğinde yer miyiz bunu?
Abi yenebilen cinsse niye yemeyelim?
Niye yem dibine dibine?
Roka olmasa da yeriz ama.
Yeriz. <laughs> Sudan ne çıksa yiyor musun sen de?
Hayır. Hiç sevmem o işleri. Balık dokunuyor ayrıca bana.
Balık? Ha özür dilerim.
Sudan ne çıksa yemiyorum ama e, ben, bende hiçbir hayvana karşı avlanma gibi bir şey yok.
Öz... Ama
Avlanılmış, getirilmiş ve pişirilmiş şeyi yerim.
helal.
Sevdiğim bir şeyse yerim ama onu gidip yani bu kardeşimizi de avlayamam ama madem avlandı, sunuldu.
Abi Allah'ını Allah'ını seversen yersin.
Amma uzun anlattım, yerim.
Bunu avlarken görsen zaten abi özür dileyip bırakırsın yani.
Tabii canım ben bu avlamam. Bir de ö, ne oluyor derim.
Yani tabii rahatsız ettim abi seni, kusura bakma demek <laughs> lazım buna.
Bir de pahalıdır kardeşimiz kesin. Değil mi? Öyle balıklar var çünkü.
Bunu bir araştırsak ya Google'da gideri ne kadar bunun ya? <laughs> Ben merak ettim.
Fugo balığı mı vardı değil mi? Onun aşçıları böyle yedi sene eğitim alıyorlar. Sonra ilk yaptığı yemeği kendisi yiyor. Çünkü zehir var içinde. Balon balığı var ya.
Ha evet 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 evet.
Eğer o zehri dozunu ayarlayamazsa tabii aşçı başarılı olup olmadığını zaten orada evet.
Zehirlenmezse ölüyorsun zaten. Öyle anlıyor. Ölürse başarısız.
Bitti.
Bir yedi senede.
Hay Allah diyor yedi sene.
Abi yemeyin anasını satayım, ucuz şeyler var ya.
<laughs> Ama güzel bir şeymiş. Öyle.
Ee, biz bu balıkları tartışırken Google'dan e, bu balığın ne kadar olduğunu öğrenmeye yakın e, bir bir şey diyeceğim arası verip gelelim.
Sen dener misin mesela böyle farklı lezzetler? Cesaret.
Hemen söylüyorum o zaman. Tüpçü mü, üfürükçü mü?
Üfürükçü.
Helal. Midyeci mi, fidyeci mi?
Fidyeci.
Borsa mı, Nilay Dorsa mı?
Nilay Dorsa.
<laughs> Yamaç paraşütü mü, kaynana gürültüsü mü?
Paraşütü.
Badem ezmesi mi, gece gezmesi mi?
Badem ezmesi.
Turşu mu, Tarzan mı?
Turşu.
Peki bu bir şey diyeceğimin Cem'i mi, diğer Cemler mi?
Diyeceğim, geleceğim gideceğim gibi mi?
Yani başka hatırladı.
Ne?
Bir,
Bak abi bak manalar çıkıyor ya alttan. Ona girmeyeyim istiyorum o yüzden.
abi bin euro aldın ya, bin euro ya. Bir, bir, bir şey diyeceğim desen ölür müsün ya?
Bin euro mu? Binden daha fazla. Bir şey diyeceğim.
<laughs> Helal!
Ha, o programın adı bir şey diyeceğim.
Ve artık konuda...
Tabii ki bir şey diyeceğim.
Ya tamam abi, bin euro yeter.
<laughs> Tamam.
<laughs> Bundan sonra konudan soracak başka sorum yok sevgili seyirciler. Z-Talk kanalında inanılmaz hiperaktif, manyak bir program izlediniz. Çünkü Bülent Alkış normal bir insan değil. Çok iyi bir oyuncu olmasına rağmen aynı zamanda manyağın önde gideni ve bizim saygımızın sonsuz olduğu bir adam. Şimdi onu zevkle uğurlarken e, haftaya görüşmek üzere diyoruz. Abi haftaya da gelir misin?
Gelirim, ne olacak? Parasını aldıktan sonra.
Ne kadar verdim saysan ya bir. Allah gözünü doyurmasın.
yüz euro, iki yüz euro, üç yüz euro, dört yüz euro, beş yüz euro, altı yüz euro, yedi yüz euro, sekiz yüz euro, dokuz yüz euro. <clears throat>
Gör gör konuk gör. Görüşürüz.
Saymayayım da bereketi kaçmasın.
Gel artık, gel çıkalım. <laughs>
For lockdown, oh lockdown. Yo, you sweet life, phantom, phantom. If I tell you say I love you, no dey.